Herkese merhaba dostlarım. Bu benim hastane çantası vlogum. Ama ilk vlogum galiba. O yüzden birazcık amatör bulabilirsiniz. İdare ediverin. Çantamı hazırladım. Size içine neler koyduğumu anlatacağım. Belki sizlere de fikir olur. Bu arada içerisine koyduklarımı nereden aldığımı merak ederseniz onun için de Instagram story'e gidebilirsiniz. Çünkü story'de hepsinin linkini bırakıyor olacağım. Evet, şimdi başlıyorum. Çantam hazır söylediğim gibi. İçerisine neler koydum? Şöyle hemen size kısa kısa göstereceğim. Kendim için bir adet böyle beyaz rahat bir lohusa takımı koydum. Şöyle en üstte zaten bu, göstereyim bunu. Bunun altında da bir adet siyah içi elbiseli, dışı yine böyle şeyle, ne deniyordu buna? Kocam destek.
Hırka.
Hırka denmiyor ona işte. Sabahlıklı. <laughs> Dışı sabahlıklı bir adet de siyah koydum. Lohusa takımı koydum. Sonra bir adet de şöyle mavi alt üst lohusa takımım var. Bunu da yüksek ihtimalle hastaneye giderken giymeyi düşünüyorum. Ondan sonra süslülerim de var. Onları en son göstereceğim size. Sonra bebek için şöyle bir tane bebek doğduğunda hemşireye verilecek diye bir organizerin içerisine koydum. Bunun içerisinde ne var? Hastane çıkışı var. Bebek bezi var. Bebek için müslin örtü var. Ondan sonra bebek içliği var. Böyle bir, bunu buraya koyalım. Sonra yine bunun içerisine ne koymuşuz? Hemen bakalım. Kendim için dipentlerimi koymuşum bunun içerisine. Aha, nazar. Gördün mü kocam? Gitti. Neyse, bunu artık kocam yapacak. Bunu buraya, şunu da şuraya koyalım. Sonra şöyle bir organizerin içerisine de bebek için yaptırdığım, çekimde kullanacağımız müslin takım. Sonra böyle bir tane de beyazlı böyle üzerinde ismi yazan takım vardı. Onu koydum. Yani bunun içerisinde toplamda 3 tane takım var. Bir de bezleri var. İşte zıbınları var. Eldiveni var ve çorabı var. Bu da bu şekilde. Ondan sonra başka. Şöyle bir tane daha hazırladım. Bunun içerisinde de 3 tane yeni doğan şey var. Tulum var. Şapkalar var. Ağız mendilleri var. Yine eldivenler ve patikler var. Bunu da böyle bu şekilde yaptım, koydum. Bu arada siz de yorumlara yazabilirsiniz. Unuttuğum belki bir şey vardır şu an aklıma gelmeyen, çantama koyarken daha sonrasında aklıma gelebilecek olan. Bolca bez koydum. Yeni doğan ıslak pamuk koydum. Alt açma örtüsü koydum bebek için. Bunları da not alabilirsiniz. Sonra şöyle bir rahat terlik aldım. Çift terlik kendime. Bunları koydum. Koyuyorum hatta.
Anne için iç çamaşırı koydum. Yeni 3 adet pamuklu iç çamaşırı. Alt üst takım olarak koydum onları da. Şunun içerisine bir şey koyarım. Bu burada kalsın. Sonra yine bunun içerisine daha koymadıklarım var. Makyaj malzemeleri hastanede kullanacağım. Çekim yapabilirsek, Rabbim izin verirse. Anne için kişisel bakım, işte diş fırçası, diş macunu, başka koltuk altı rolonu gibi şeyler koyacağım bunun içerisine de ekleme yapacağım yani. Bunu da böyle koyalım. Sonra kendime şöyle kokoş terlikler aldım. Bunları da dedim ki boyum kısa ya, çekimde kullanırım diye düşündüm. O yüzden aldım. Şöyle göstereyim size kokoş terliklerimi de. Bunları da buraya ekleyelim. Çekim yapabilirsek kullanacağım takımlar aldım. Lohusa takımları aldım. Bir beyaz, bir de böyle bej renginde. Bu şekilde inşallah Lina ile kendime kombin yapacağım. Allah düştü, bir dakika. Şunu şöyle koyalım. Şöyle içi var askılı elbise. 2 tane aldım böyle çekim için. 3 tane de normal giyebileceğim rahat pijama koydum. Toplamda 5 tane lohusa takımı olmuş oldu. Bence yeterli diye düşünüyorum. Olmazsa evden tekrar destek getirirler zaten. Sonra şöyle tekrar oturayım. Son zamanlarda artık oturup kalkmak gerçekten zor. Eklemeyi unuttum. Eksik bir şey var mı diye size söylemeliyim. Hemen bakıyorum. Tamam. Burası tamam. Süslü terliklerimi söyledik. Anne için göğüs pedi koydum. Şurada o da görüyorum. Anne için göğüs pedi koydum ve göğüs ucu kremi koydum. Bezleri söyledim. Islak pamuk havlusunu söyledim yeni doğan için. Battaniyelerini koydum. Müslin battaniye koydum bolca. Kendime taçlar koydum. Bunu da koyayım, hatta siyah takımla takarım diye almıştım. Şöyle müslin battaniyeler almıştım ekstradan. Müslin battaniyeler koydum. Biz bir müslin kullanırız diye düşünüyorum. Çünkü bizim doğum yaza geliyor. Yani biliyorsunuz ki Haziran'ın ilk haftalarına planlanıyor yüksek ihtimalle. Bebek için pişik kremi koydum. Başka ne koydum? Unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum, size söyleyeceğim. Başka yok ya, bu kadar. Yani toplamda 3 tane bebek için yeni doğan takım. 3 tane de zıbınlı takım koydum. Bence yeterli diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Eğer eksiğim varsa yorumlara yazın. Çünkü şu an aklıma gelmiyor yani başka bir şey koyacağım, bir şey unutacağım bir şey var mı? Biberon koymadım. Biberon kullanmam diye düşünüyorum. Lina'da da kullanmadım emzirdiğim için. Eğer zaten acil bir durum olursa o da evden getirilir diye düşünüyorum. Şöyle Başka koyacağım bir şey var mı? Hemen hızlıca bir düşünelim. Başka, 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 başka. Alt açmayı söyledim. Anne için iç çamaşırı pamuklu. Anne için Depend. Başka da bir şey yok galiba dostlarım. Dediğim gibi eğer ki varsa unuttuğum bir şey, Küboş bunu muhakkak koy, ihtiyacın olacak dediğiniz bir şey varsa bana yoruma yazın. Buradan da merak ettiğiniz, bunu nereden aldın diye soracağınız bir şey varsa Instagram'a gelin. DM'den sorun. Ben de size cevaplayayım. Şunu da şöyle koyalım. Unutmayalım. Bir de şunu göstermek istiyorum size. Bu markanın anne bebek çantalarını çok beğeniyordum. Kendime böyle bir anne bebek çantası aldım. Gerçekten inanılmaz güzel bak. Size bunu nasıl anlatsam bilmiyorum. İçinden şöyle alt açması falan da çıkıyor bunun. Şu şekilde biberonunu koyacağınız, içerisinde sıcak ya da soğuk tutan şeyi de var. Şöyle içinde göstereyim size. İçi de oldukça büyük. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama hem büyük hem şık. Çok hoşuma gidiyordu. Bunun da yine aynı şekilde Instagram Story'de linkini bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle. Çok beğenerek kullanacağımı düşünüyorum. Bu şekilde bir anne bebek çantası. Başka da bir şey yok dostlarım. Bu kadar. Artık doğumumuza son 2 ya da 3 hafta kaldı. Bolca dua edin bana. Rabbim hayırlısıyla hepimizin çocuğunu kucağımıza almayı nasip etsin. Hepinizi kocaman öptüm.